İşlenen komutu tekrar edebiliriz. Son yaptığım komut extrude olduğundan gene seçili alana extrude komutu uygulayacaktır. Bir birimlik daha uzatıyorum. Şimdi diğer yüzeyi seçip Shift tuşu çoklu seçimleri sağlar. Alt tuşu da kontrol tuşu da yapılan seçimin kaldırılmasını sağlar. Tekrar iki yüzeyi seçip G tuşuyla extrude komutunu tekrar uyguluyorum. Son yaptığım işlem extrude olduğundan yaptığım G tuşuna her bastığımda extrude komutunu uygulayacaktır. on beş birim ilerletiyorum. Ve tekrar G ile extrude uyguluyorum. Bir birim ilerletiyorum. Açık kalan kısımları birleştirmek için iki yüzeyi seçip Edit Mesh menüsünden Bridge seçeneğini seçiyorum. Channel Box'ta yapmış olduğumuz işlemlerin geçmişini göstermektedir. Burada geriye dönük işlemlerde de değerleri değiştirerek obje üstünde farklı farklı etkilerin oluşmasını sağlayabiliriz. Division seçeneğini sıfır yaparak alanda tek bir bölmenin oluşmasını sağlıyorum. Şimdi Object moda geçip nesnemizi büyüteceğiz. Nesnenin merkezi görüldüğü gibi kutunun ilk oluşturulduğu yerde görünüyor. Modify menüsünden Center Pivot seçeneği yardımıyla nesnenin merkezinin objenin ağırlık merkezine taşınmasını sağlanabilir. Aynı şekilde nesnenin merkezinin farklı yerlere taşınması istiyorsa D'ye basılı tutup nesnenin merkezinin istenilen yere taşınması da sağlanabilir. Şimdi Y ekseninde nesnemi büyütüyorum. Tek parça olarak odamın duvarları oluşmuş durumda. Şimdi de yaptığımız bu ne, objeye kapıları ve pencere boşluklarını da ekleyelim. Kapıların şu kapının bu kenarda, pencerelerin de bu kenarda olmasını isteyelim. Edit Mesh menüsünden Insert Edge Loop Tool yardımıyla istediğimiz alana loop ekleyebiliriz. Kapı boşluğunu oluşturmak istediğimiz alan, pencere alanı, Şimdi de yüzey moda geçip kapı boşluğu bilindiği üzere tabandan gelirken pencerelerin ki belirli bir yükseklikten sonra oluşmaktadır. Bu nedenle kapının kapı boşluk kısmı hariç kalan kısımları Shift tuşu yardımıyla seçiyoruz. Eğer merkez belirtilen eksenin dışına çıktıysa farklı bir alan seçilmiş demektir. Shift tuşuyla burayı seçip Kontrol tuşuyla burayı seçimden çıkartıyorum. Edit Mesh'ten Extrude komutunu uygulayarak belirli bir seviyeye kadar yükseltiyorum. Daha sonra Kontrol tuşuyla pencerelerin yapılması gereken yerleri seçimden çıkartıyorum. Ve G tuşuyla tekrar Extrude'umu uyguluyorum. Son yaptığım işlem Extrude olduğu için G tuşu doğrudan Extrude komutunu uygulayacaktır. Tekrar G tuşu yardımıyla bir miktar daha kaldırıyorum. Şimdi boşlukları tamamlamak için boşluklardaki kısımları seçiyorum. Edit Mesh'ten Bridge seçeneğini seçip Division'ını sıfır yapıyorum. Görüldüğü üzere Object moda geçip görüldüğü üzere kapalı bir oda oluşturulmuş durumda. <clears throat> Şimdi de odamızın tavan yüksekliğini biraz daha arttırmak isteyelim. Önden görünüş penceresine geçip Vertex moda geçiyorum ve en üstteki vertexleri seçiyorum. Move Tool yani W seçeneğiyle üstteki vertexleri yukarıya kaldırıyorum ve tavanımız belirli bir yüksekliğe ulaşmış durumda. Aynı şekilde odamızdaki duvarların konumlarını değiştirmek istersek de basit bir şekilde yapabiliriz.
Pencerenin konumunu değiştirip biraz daha büyütüyorum. Odamızı bu şekilde çok basit bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Benzer şekilde bir sandalyeyi yapmak istersek gene sahneye bir kutu alıyorum. Kutumu biraz büyütüp inceltiyorum. Ayakları altta ve burada da sırtımızı yaslayacağımız kısım olacağından ihtiyacım olan şeyler Insert Edge Loop Tool yardımıyla gerekli alanlara loop ekliyorum. Ayaklarımı oluşturmak istediğim kısımlar ve sırtın yaslanacağı kısmı oluşturmak istediğimiz alan. Face moda geçip Shift tuşu yardımıyla alttaki kısımları seçiyorum. Extrude komutuyla belirli bir miktar aşağıya çekiyorum. Gene üsttekileri Shift tuşu yardımıyla seçip Extrude komutuyla yukarı kaldırıyorum. Temel anlamda çok basit bir sandalyenin yapımı bu şekildedir. Nesnelerin oluşturulmasını gördükten sonra Kontrol A seçeneği o nesnenin özelliklerinin olduğu pencerenin açılmasını, Attribute Editor penceresinin açılmasını sağlar. Burada nesne üzerine yaptığımız işlemler direkt görünmektedir ve nesnenin üstündeki temel özellikler de mevcuttur. Çok geniş bir şekilde nesnenin özellikleriyle görünen kısmı bu şekildedir. Diğer menülere de biraz değinecek olursak, File menüsü temel yeni sahne oluşturma, sahne açma, sahneye kaydetme, sahneye nesne ekleme, sahnedeki nesnenin farklı bir formatta dışarıya aktarılması, yani farklı bir dosya şeklinde oluşturulması gibi temel işlemleri içerir. Edit menüsü işlemlerin geri alınması, işlem tekrarını kopyalama, yapıştırma, kesme, silme, Delete all by type ile Delete by type nesnenin istenilen özellikteki geçmişlerinin silinmesini sağlar. Örneğin Delete all by type'da History seçeneğini seçersek nesneye ait olan geçmiş kısmı tamamen silinecektir. Ve bu nesnenin bağlı olduğu diğer objelerle olan ilişkisinde çıkartılmasını sağlayacaktır.
Buradaki diğer kısımlara yeri geldikçe tekrar değinilecek. Duplicate kopyalama işlemini gerçekleştirir. Kopyalanan nesneyi sahne üzerinde yapıştırır. Hiyerarşik bir kopyalamadır. Nesne kendi atasının özelliklerini taşır. Duplicate Special yanındaki kutucukla nesneyi <clears throat> nesnemizi seçelim. Şimdi Duplicate Special'da copy dersek nesne temel nesneden bağımsız aynısını oluşturur. Instance seçeneğini seçersek duplicate diyelim. Ops. Resetleyelim seçenekleri. Instance diyorum. Duplicate Special dediğimde nesne yeniden aynı şekilde oluşturulur. Yalnız bunun farkı, örneğin vertex moda geçelim. Nesne üzerinde herhangi bir işlem yap yaptığım zaman kopya nesneye olduğu gibi uygulanır. Dolayısıyla diğer nesne üzerinde işlem yapmaya gerek kalmaz. Simetrik işlemlerde bu özellik kullanılır. Örneğin insanın yarısı yapılırken diğer yarısı da bu şekilde kendiliğinden oluşturulur. Grup seçeneği sahnede bulunan birden fazla objenin bir grup olarak yansıtılmasını sağlar. Bunları görüntülemek için Windows'dan Outliner'da yardımıyla oluşturulan gruba erişilir. Outliner sahnede bulunan bütün objelerin yansıtıldığı listeleme ekranıdır. Buradan grubu seçip istediğimiz yere taşıyabilir veya gruptaki herhangi bir nesneyi seçip onun üzerinde de işlem yapabiliriz. Diğer kısımlara diğer derste geçilecek. Şimdilik anlatılacaklar bu kadar. İlk yapılması gereken bu derste öğrenildik, öğrenilenlerden sonra kendi odanızın oluşturulmasıdır. Şimdiden hepinize kolay gelsin.